Bence Muharrem İnce'nin oyun planı bu seçim sonrasında CHP'nin başını çektiği kanadın tabii ki muhalefetin bugün itibariyle gerçek lideri olmak, yeni lideri olmak gibi bir iddiası var. Dolayısıyla Muharrem İnce'nin şu aşamada bu seçimi Erdoğan'ın kazanacak olma ihtimalinden, kazanma ihtimalinden çok da rahatsız olduğu söylenemez zaten değişik vesilelerle kendisine sorulan sorulara verdiği cevaplarda bunu doğrudan kendisine dile getiriyor. Eğer Erdoğan'ın bir galibiyeti olacaksa ki ben düşünmüyorum ama diyelim ki olacaksa bunun sorumlusunun kendisi değil tam tersine Kılıçdaroğlu başta olmak üzere tüm muhalefet olacağını olduğunu söyleyecek ve dolayısıyla Erdoğan'ı yenmenin ancak kendisi tarafından yapılabileceğini söyleyecek Muharrem İnce. Esas planının bu olduğu kanısındayım. Yani bir sonraki seçime hazırlanmak. Zaten ne demişti? Bu son seçim değil. Başka seçimler de var. Bunu yaparken de bu oyun planını nasıl hayata geçiriyor? Dört muhalefete özellikle Kılıçdaroğlu'na eleştiri yöneltirken bir Erdoğan'a yöneltiyor. Erdoğan da çok da fazla bir derdi yokmuş gibi davranıyor.